Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün bildiğiniz gibi kanalımızın başlamasını sağlayan bizim serimiz Korku Kabusu dizimiz in tam 2. sezon 4. bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Ve bu bölüm 3. bölümde olduğu gibi aksiyonlu olacak. Aksiyon tam hızıyla devam ediyor. Hiç bu taraftan gözünüz korkmasın. Ve bu tarz videoların eğer daha fazla gelmesini istiyorsanız, ki ben bunu gelen beğeni sayısından anlıyorum. Ve en ilk sizin videolarımdan haberdar olmanızı istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirim çanını açmayı ve videomu da beğenirseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi yine diyorum, bizim tarzımızla geçelim.
Hayır, ne yaptın? Bizi kurtarmak için katil oldun Doğan. Ah, olamaz. Doğan, ne yaptın? Ama bence kurtulmuş olabiliriz.
Ben ne yaptım? Benim ölümsüz olduğumu bilmiyordum galiba.
Hayır! Olamaz, bir şey yapın.
Ama bu öldürücü değil. Vampir edici. Ama sizi vurmak istemiyorum. Yasmin'i vurdum. Ölümcül bir yara ya da vampir olacak kadar değil. Sen akıllı çocuksun Doğa. Yapmazsın sanıyordum ama yaptın. Bu devirde kimseye güven yok anlaşılan. Ama son sözüm budur ki hepinizi öldürmek için geri geleceğim.
Sanki beni bir şey yere atmış gibi geldi. Yasmin!
Hayır! Sen artık yapamazsın Bora! Ha? Büyü yapıyorum. Artık gücümü aldım da geldim. Hepinizi bitireceğim.
Gitti, korkmayın. Haber verecek.
Beni artık güçsüz mü sandınız? Ben güçsüz değilim. Öyle mi? Gel gitme. Diğeriniz gelsin. Bu kadar güçlüsün demek. <laughs>
Olamaz.
Gel.
Beni kimse yenemez. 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 Öleceksiniz. Seni de hayalete devrediyorum Doğan. Ama sanma ki hayalet olduğunda kolay kaçmak olacak. Görüşürüz.
Hayır!